Emme işlemini etkileyen parametreleri inceleyelim. Birinci parametre, önemli parametre, emme manifoldunun kendisi, tasarımı. İkinci parametre emme portları. Bu silindir kafasının içinde oluyor bunlar. Üçüncü parametre emme sipoplarının sayısı, pozisyonları, şekilleri ve tabii ki aşırı doldurma çok etkili emme işleminde. Motor çalışırken operasyonel bazı parametreler var. Isıtılması emilen havanın veya hava yakıt miktarının, önceki çevrimden kalan artık gazların ısıtma etkisi. Benzinli motorlarda kelebek var. Bunun meydana getirdiği direnç çok önemli ölçüde etkiliyor. Ve yine hem benzinli hem dizel motorların devirleri arttıkça giren havaya olan direnç artıyor. Bunların toplu etkisini hacimsal verim olarak tanımlayabiliriz. İçeri giren gerçek hava miktarının girmesi mümkün olan teorik miktara orantılanması ile hesaplanıyor. İçeri giren gerçek hava miktarını yakıt miktarına bağlayabiliriz. Teorik hava miktarı ise bir silindire VS, bir silindire kendi tanımladığımız referans bir yoğunluktaki havanın girmesiyle oluşan kütleyi, silindir sayısı ve bu kütlenin motora saniyede kaç kere girdiği, o da 2N bölü J ile hesaplanıyor şeklinde teorik hava miktarını da hesaplayabiliriz. Bunları birbirlerine orantıladığımız zaman hacimsal verimi hesaplayabilmek için bu formülü bulmuş oluruz. Şimdi bu faktörlere bakarsak eğer, ilk ikisi yoğunluğunu azaltıyor içeri giren havanın. O yüzden hacimsal verimi düşürüyor. Son ikisi ise bir direnç oluşturuyor ve bu yüzden hacimsal verimi azaltıyor. Son ikisine hidrolik kayıplar şeklinde birleştirebiliriz. Bu hidrolik kayıplara tekrar bakarsak bunların motor devrinden ve geometriden, yani emme sisteminin emme manifoldu, emme portları ve sipopların geometrisinden etkilendiğini görürüz. Emme sistemine giriş ve emme sipoplarından çıkış noktaları arasında bir enerji eşitlemesi, enerji balansı uyguladığımız zaman burada potansiyel enerjiler, kinetik enerjiler, iç enerjiler eşitlenmesi ortaya çıkmaktadır. Eğer biz Yoğunlukta çok önemli bir değişiklik emme sipobuna girişle çıkış arasında olmadığını varsayarsak ve yine sıcaklıkta da çok önemli bir değişiklik olmadığını varsayarsak, bir de giren havanın hızının emme sipobundan geçerkenki hızına oranla çok çok küçük olduğunu düşünürsek ki bu sayede ona hemen hemen sıfır kabul edebiliriz. Bu durumda tanımlamayla sağ tarafta toplam kinetik enerjiyi oluşturan çeşitli yönlerde emme sipobundan içeri girdikten sonra hareket eden gazların toplam kinetik enerjisini bu şekilde hesaplarsak, emme sistemi sırasında oluşan basınç farkını bu formülle bulmuş olabiliriz. Bu xi square kare empirik bir değer ve onu 2,5 ila 4 arasında değiştiği deneysel çalışmalarla görülmüş ve yavaş motorlarda 2,5'a doğru, hızlandıkça motorlar 4'e doğru çıktığı, yine dizel motorlarında 2,5'a doğru indiğini ve benzinli motorlarda 4'e doğru çıktığını gözlemlenmiştir deneysel çalışmalarda. Sipop'tan geçen havanın hızı sipop'un tam açık olduğu konumda hesaplanmıştır. Sipop'un tam açık olduğu konum pistonun da en hızlı hareket ettiği nokta olduğu varsayılırsa piston ortalardayken sipop da tam açıktır. Ve buradaki maksimum piston hızını da ortalama piston hızının yaklaşık 1.63'ü kadar hesaplayabiliriz. Burada ortalama piston hızı da 2SN'dir. 2SN de N'yi devir bölü dakika olarak belirtirsek o zaman SN bölü 30'a dönüşüyor bu. Burada S metre, N devir bölü dakika, fakat VP metre bölü saniye şeklinde olmaktadır. Sipop açıldığı zaman LV kadar aşağı inmektedir. Bu yaklaşık 1 ila 1,5 santimetre arasında olabilir. Motor büyüklüğüne bağlı tabii ki. Ve bu inme miktarı sipopun boyutlarını ile orantılıdır. Sipopların açıldığı zaman içeriye girerken kenarlarına pah kırılmış olan bagalar vardır. O bagaların açısı, beta açısı 5 derece civarında ortalama olarak kullanılmaktadır. 5 derece açıyı kullanırsak oradaki açılan kesit açını bu formülle bulabiliriz. Burada L ve aşağı doğru inen dikey yönde açılma miktarı, DVI ise sipopun iç çapı. Bunları da sipopun iç çapı, yak çapı %15 daha fazladır yaklaşık olarak. LV de DVI'nin 0.22-0.28 kadar bir oranındadır.
Sistem olarak eskiden motorlar crank mili tarafından döndürülen bir kam milinin hareket ettirdiği kamların bu itici çubukları ve bir tahterevalli rocker arm denen tahterevalli sistemini çalıştırması şeklinde bir mekanizma ile çalışıyorlardı. Sipop bir yay ile kapalı konumda duruyor. Bu mekanizma yaya karşı hareket ediyordu. Şimdiki yeni motorlarda bu kam mili sipopların tamamen üstüne geçmiş durumdadır. Bazen bu tahterevalli mekanizması kullanılmaktadır ama son modern motorlarda kam mili doğrudan doğruya etkilemektedir.
Süpapları.
Yanma odasının şekli sipopların büyüklüğünü etkilemektedir. AI sipop alanını gösteriyor. AP de silindirin alanını gösteriyor. Bu oran 0.31'in üzerine çıkmamaktadır benzinli motorlarda. 31 veya altında olmaktadır. Bilgisayar teknolojisi geliştikçe sonlu elemanlarla emme manifoldunun davranışı ve hızların nasıl değiştiği, hangi noktalarda ani basınç düşmeleri olduğu, nerelerin daha iyi düzeltilmesi gerektiği konusunda önemli bilgiler edinilmektedir ve bu sayede emme manifoldları daha iyi tasarlanmaktadır. Bu sonlu elemanlar emme prosesini aynı zamanda silindirin içinde de takip etmektedir. Bu sayede emme sipobunun şekli, emme portunun şeklinin değişmesinin içerideki gaz hareketlerini nasıl etkilediği de ortaya konmaktadır ve buna göre tasarım değişiklikleri yapılmaktadır. Şimdi bunlardan, bu çalışma parametrelerinden ısıtmaya bakalım, charge heating'e. Charge heating gerekli. Hem benzinli hem dizel motorlarda. Diyeceksiniz ki dizel motorlarda neden gerekli? Orada yakıt yok. Benzinli motorlarda yakıtın buharlaşabilmesi için gerekli ama dizel motorlarında sadece hava var. Dizel motorlarında ise şöyle bir problem var. Sıkıştırmanın sonundaki sıcaklığın mümkün olan en yüksek seviyede olması isteniyor. Bu sayede yanma daha kolay ve hızlı başlayabiliyor. Bunun için de ilk sıcaklığın yüksek olması yararlı oluyor. Şimdi benzinli motorlara bakarsak eğer, benzinli motorlarda içeriye giren yakıtın tabii ki buharlaşması lazım.
Bu küçük damlacıklar halinde giren yakıt buharlaşırken enerji emiyor ve bunun anlamı bu havanın içeri girerken havanın entalpisi, yakıtın entalpisi ve ısıtma sisteme giriyor. Sistemde bu yakıtın bir kısmı tabii içeri girdikten hemen sonra buharlaşıyor. Buharlaşınca içeride yakıtın durumu bu durumda 1 eksi XE'ye kadar düşüyor sıvı olan kısmı ve XE kadar da buharlı kısmı meydana geliyor. Ve burada entalpi havanın entalpisi, buharlaşmış olan yakıtın entalpisi ve sıvı yakıtın entalpisi. Bunları bu şekilde hepsini birden topladığımız zaman içeri girerken daha henüz buharlaşmamış olan yakıt, havanın entalpisi ve verdiğimiz ısıtma enerjisi bu yeni duruma eşitlenmesi gerekiyor. Buradan biz eğer delta H'yi de Cp bölü delta T ve zaman giriş ila emme portunda içindeki buharlaşmadan sonraki durum, yani B durumu arasındaki sıcaklık farkını bu formülle bulabiliriz. Burada Q dot verdiğimiz ısı oluyor dışarıdan. Ve burada eğer bu Q dot değeri sıfırsa eğer, tam bir buharlaşma varsa, yani XE değeri de 1'e eşitse eğer, o zaman mesela izooktan kullanırsak 19 derece santigrat bir sıcaklık düşmesi oluyor içeride A'dan B'ye geçerken. Eğer metanol kullanırsak bu eksi 128 dereceye santigrata kadar çıkıyor. Bu da bu hava yakıt karışımının ısıtılmasının kesinlikle gerekli olduğunu ortaya koyuyor. Yalnız ne kadar ısıtırsak ısıtalım bütün yakıt tabii ki tam buharlaşmıyor. Bazıları damlacık halinde kalıyor. Bu bir dezavantaj. Çünkü o yüzden de her ne kadar içeriye olan ekstra ısıtma sadece bu yakıtı buharlaştırmak için gerekiyor gibi gözükse de bunun üstünde bir ısıtma sağlanıyor ki mümkün olduğu kadar sıvı damlacıklar az olsun. Tabii bu arada buharlaşan yakıt da enerji emdiği için sıcaklığı düşürmesi hacimsal verim açısından geri dönüşü olan bir durum olarak da değerlendirilebilir. Bir de şimdi artık gazlara bakalım. Bu artık gazlar tabii iki zamanlı ve dört zamanlı motorlar için farklıdır. İki zamanlı motorlarda artık gaz miktarı çok daha fazladır dört zamanlı motorlara göre. Ancak bazı iki zamanlı motorlarda, egzoz süpabı olan iki zamanlı motorlarda bu residual yani artık gaz miktarı düşebilmektedir.
Kompresyon oranı arttıkça yanma odasının hacmi ufalıyor. O yüzden dizel motorlarında bu artık gaz miktarı, artık gaz yüzdesi daha düşük olacaktır. Bir de hava yakıt oranı tabii ki zenginleştikçe artık gaz oranı da bir miktar artacaktır. Ama etkisi çok çok yüksek değil tabii ki. Motor devrinin yükselmesi, egzoz süpabının geç kapanması ile benzinli motorlarda artık gaz miktarının azalmasına sebep olacaktır. Böylece egzoz geç kapanan bir egzoz süpabından daha fazla egzoz gazının dışarıya kaçması mümkün olabilecektir. Deneysel çalışmalara bakarsak sol tarafta artık gaz miktarının yüzde olarak miktarı gösteriliyor. Görüyorsunuz %20'lere yaklaşabiliyor değeri. Yüzde benzinli motorlar için %6'lar, 7'ler civarından. Ve her seferinde görülüyor ki motor devri azaldıkça bu artık gaz miktarı artmaktadır. Aynı şekilde alt tarafta da emme manifoldunun basıncını görüyoruz. Yani kelebek kapandıkça emme manifoldundaki basınç atmosferik basıncın 300 seviyelerine kadar düşüyor. Atmosferik basınç 760. Kelebek tam açık olduğu zaman da 700'ler civarına ulaşabiliyor. Ve burada da görüldüğü gibi kelebek açıldıkça artık gaz miktarı azalıyor. Yine sipopların üst üste bindirmesi arttıkça artık gaz miktarının arttığını görüyoruz. Kompresyon oranı arttıkça artık gaz miktarının azaldığını görüyoruz. Hacimsal verim düştükçe artık gaz miktarının arttığını görüyoruz. İki zamanlı motorlara şöyle bir yakından bakalım. İlk ortaya çıktıklarında en soldaki şekilde oldu. Ve bu tür motorların ayrıca bir itici güç kullanmadığını görüyoruz. Piston aşağı inerken altında kalan gazı sıkıştırıyor ve şu kısmı açtığı zaman oradan içeriye bu artmış olan basınçtaki gaz giriyor. Hemen dışarı çıkmaması için de pistonun üstünde hafif bir çıkıntı meydana getiriliyor. Ve böylece egzoz gazları dışarı çıkarken, ki egzoz gazlarının çıkış noktası biraz emilen gazların giriş noktasından biraz daha yukarıda gördüğünüz gibi. Piston demek ki ilk başta bu kısmı açıyor. Egzoz gazları dışarı çıkarken emilen gazlar içeri itilerek, çünkü aşağıdaki basınç şurada artmış oluyor pistonun Hareketinden dolayı iterek giriyor ve ideal olarak bunları dışarı atması lazım tamamını, ama tabii çok önemli miktarda artık gaz kalıyor bu türden bir motorda. Bunu bir parça iyileştirmek istenirse eğer bu sistem şöyle yanlara bir yönden değil de yanlara dağıtılaraktan yapılıyor. Daha da iyileştirmek istenirse eğer bir egzoz supabı takılıyor sisteme ve emme portlarından giren taze, özellikle dizel motorlarında taze hava burgu şeklinde yukarıya çıkıyor ve bu tür motorlar eğer yavaş da çalışıyorsa, mesela büyük dizel motorları ise artık gaz miktarını sıfıra kadar yaklaştırabiliyor. Bu motorlara tepeden bakışta işte ilk yapılan motorlarda bir yönden girip bir yönden çıkan gazları görüyoruz. Bu tür motorlarda karışma çok fazla olabiliyor. Bu tür motorları bir parça daha iyileştirmek için bir yönden girip yine aynı yön, diğer yönden çıkma şeklinde iyileştirme yapıldı. Daha iyileştirilmesi için ise bir yönden girip diğer yönden çıkma şeklinde şu tepedeki B şeklini görüyorsunuz. Bu tür motorlar çok yüksek hızlarda çalıştıklarında oldukça randımanlı çalışabiliyorlar. İnsansız iki zamanlı helikopter gibi falan uygulamalarda, küçük uçaklarda bu tür motorlar hala kullanılmakta. Burada ise sipoplu bir burgulu sistemi görüyorsunuz. Yandan giren, alttan giren emilen hava açılı girdiği için içeride bir dönme hareketi yapıyor. Ve bu dönme hareketi burada da görülüyor. Bu dönme hareketi üstteki atılan gazları bir burgu şeklinde yukarıya doğru iterek egzoz sipobundan çıkmasını sağlıyor. Bunları ayrıca birlikte görüyorsunuz. İlk yapılan iki zamanlı motorlar pistonun aşağı giderken altındaki gazı sıkıştırması prensibi ile çalışıyordu. Ama daha sonrakilerde girecek olan gazları itmek için kompresörler, buna roots blower deniyor. Mekanik bir kompresör veya hava kompresörleri ile içeriye gazlar basınçlı olarak veriliyor. Supercharge uygulamaları var. Supercharge uygulamalarında egzoz gazlarının bir türbini çevirmesi ve bu türbinin bir mil ile bir kompresöre bağlanması ile kompresörden içeriye basınçlı havanın girmesi prensibine göre çalışıyor bunlar.
Tabii motor devri düştüğü zaman bu türbini çevirmek çok zorlaşıyor. Hatta pek mümkün olmuyor. Bu durumda bir türbin bir direnç durumu oluşturacağı için dışarı çıkan gazlara o durumda bir kapak açılıyor otomatik olarak ki emme portundan alınan bir sinyale göre otomatik oluyor bu işlem. Açılıyor ve dışarı çıkan gazlar motor devri düşükken farklı bir yol izleyerek dışarı atılıyor. Sonra motor devri artmaya başlayınca bu kendiliğinden basınçlı olarak aldığı sinyal ile kapanıyor ve kompresör de türbin vasıtasıyla çalışmaya başlıyor. Burada turboşarj ünitesini görüyorsunuz. Egzoz gazları giriyor, türbini çeviriyor ve dışarı çıkıyor. Bağlı olduğu milden de ortadan hava giriyor ve kompresör bu havayı basınçlı olarak motora iletiyor. Bu sayede ortalama efektif basınçta ve motor gücünde önemli noktalı kısımlar turboşarj uygulamasını gösteriyor normal bir motora göre. %20 civarında, %30 civarında güç artışı sağlanabiliyor. Motorun yakıt tüketimi de azalıyor. Burada ayarlı bir turboşarj ünitesi görüyorsunuz. Dışarıdaki yönlendiricilerin sayesinde egzoz gazları debisi düşükken yönlendiriciler içeri doğru dönerek türbinin yine de dönmesini sağlayabiliyor düşük debili gazlarda. Motor devri yükselince ve debi yükselince yönlendiriciler dışarı doğru açıldı ve türbin de yüksek devirde döndü. Bu sayede bütün motor devirlerinde türbinin sürekli dönmesi sağlanabiliyor. Bir taraftan egzoz gazları girip türbinden çıkarken diğer taraftan hava emiliyor kompresörün içine ve yüksek basınçlı olarak motora veriliyor. Burada böyle bir türbin ünitesini görüyorsunuz. Egzoz gazlarının debisi azalırken türbinin de devri düşüyor.
Ve böylece sürekli olarak çalışabiliyor türbin. Bu türbinlerin bağlı olduğu kompresörlerden yüksek sıcaklıkta gaz çıkıyor ve bu gazların da soğutulması gerekiyor. Bu soğutma için ayrıca radyatörler kullanılıyor. Bunların da adına intercooler deniyor. Yüksek basınçlı gazlar aynı zamanda sıcak oluyor. O yüzden yeni tür motorlarda bir de soğutucu ünitesi ilave ediliyor. Bunun adına da intercooler deniyor. Bu sayede yoğunluk daha da yükseltilerekten gönderilmiş oluyor gazlar motora. Bunun da etkisi yine ortalama efektif basıncı yükseltme şeklinde görülebilir. Modern motorlarda emme manifoldlarının şekli oldukça değişmiştir. Mümkün olduğu kadar gazların minimum dirençle ve kolay yönlendirilebilecek şekilde motora gönderilmesi amaçlanmaktadır. Burada Mercedes'in kullandığı bir emme manifold sisteminin görüyorsunuz. Ve çeşitli kapakçıkların açılıp kapanması ile yüksek veya düşük motor devirlerinde farklı geometriler, emme manifold geometrileri uygulanmaktadır. Yine burada görüyorsunuz sipop sayıları arttırılaraktan ve içeriye giren gazlar ikisi arasında 3 tane emme sipopu var mesela bu motorun. Farklı konumlandırılaraktan içeriye giren havanın dönmesine imkan sağlanıyor. Yakıt sadece bir kanala verilerekten stratified charge uygulaması yapılabiliyor. Pek çok uygulama bu yeni modern motorlarda vardır. Sipop bindirmesinden bahsetmiştik. Bu sipop bindirmesi eskiden normal bir ayarlama ile sürekli sabit kalıyordu. Yeni motorlarda ise motor devrine ve motorun torkuna bağlı olarak, motorun çalışma şartlarına bağlı olarak bu da değişebilmektedir. Burada kam milini döndüren dişliler ile kam mili arasındaki bağlantıyı sağlayan mekanizmanın birbirlerine göreceli olarak pozisyonlarını değiştirebildiklerini görüyoruz. Bunu elektrik motorları ile yapanlar var, hidrolik sistemlerle yapanlar. Şimdi size Toyota tarafından geliştirilen VVTi sistemini göstereceğim.
Ancak VVTi sisteminde emme süpaplarının kasnalara göre sürekli olarak değişir.
Bu sistemde kam mili sürekli olarak ileri geri oynayabilmektedir.
VVTi kontrolünün mekanizmasını inceleyelim.
Bu mekanizma elektronik kontrollüdür.
Bu kontrol elektronik olarak gerçekleşir.
İlk önce piston konumuna göre kam açısını bulmak için bir crank mili konum sensörü
Bu elektronik kontrol için gerekli kam açısı gerekli bir crank mili konum sensörü kullanılıyor ve eksantrik mili konum sensörü.
ve bir eksantrik mili konum sensörü. Motor yükünü bulmak için
Bunlardan sonra motor yükü için gerekli olan hava akış ölçeri, gaz kelebeği konum sensörü,
bir hava akış ölçer ve bir gaz kelebeği konum sensörü kullanılır.
bir de motorun sıcaklığını da bilmek gerekiyor.
Motorun sıcaklık sensöründen gelen sinyal motorun ısısını tespit eder. Bu sensörler tarafından sağlanan bilgiler, ECU'nun emme subabı için en uygun zamanlamayı hesaplamasını sağlar.
Ve bu bilgiler beyine gönderiliyor. Beyin bu durumda en uygun zamanlamayı hesaplıyor ve yağ kontrol valfi vasıtasıyla
Daha sonra ECU, yağ kontrol valfi ya da OCV'ye bir sinyal gönderir.
ileri veya geri hareketi sağlıyor.
Yağ kontrol valfi, VVTi kasnağına uygulanan yağ basıncını değiştirir.
Bu yağ kontrol valfi sayesinde
Daha önce açıklandığı gibi Kliger kayışı tarafından yağ basınç ve eksantrik mili basınç birbirine sabitlenmemiştir.
hangi yönde yağ basıncı uygulanmasına göre
Ve evreleri hidrolik basınç vasıtasıyla değişir.
ileri veya geri hareket sağlanabilmektedir.
Bu şekilde emme subabının zamanlaması sürekli olarak değişir.
Bu sayede emme supabının zamanlaması sürekli olarak değişebiliyor.